Bu sabah yüzümde bir gariplik hissediyorum. Sanki yüzüm hafiflemiş gibi. Her yer karanlık. Gözlerimi açayım diyorsun ama açılacak bir şey yok. Sanki yüzümün ortasını biri silmiş. Karanlık, çok karanlık. Anne, baba neredesiniz? Çok çaresizim. Anne beni bu halde bırakıp nereye gittiniz? Baba yardım et lütfen. Korkmaya başladım. Telefonum. Telefonum nerede? Hiç telefonuma bu kadar yakınken uzak hissetmedim. Gözlerim. Ah gözlerim, nereye kayboldunuz? Dünyanın bana yabancı geldiğini düşünürdüm. Şu an ben dünyaya yabancı kalıyorum. Sanırım bu bir ayna. İnsan gözleri olmadan neye dönüşür ve nasıl yaşar? Bu hayata alışmak istemiyorum. Gözlerim. Geri gel lütfen. Söz. Bu sefer daha dikkatli bakacağım size. Sadece önemli şeyleri göreceğim. Boş işlere bakmakla zaman kaybetmeyeceğim. Lütfen. Lütfen geri gelin. Caddeye çıkmam sanırım mantıklı bir karar. Belki bana yardım edecek birilerini bulabilirim. Acaba insanlar beni bu halde görünce ne düşünüyorlar? Peki düşünmüyorlardır ya. Oğlum, hayatın bu haldeyken cidden insanların senin hakkında ne düşündüğünü mü merak ediyorsun? Hayatında bu düşünceleri düşüne düşüne yeterince vakit kaybettin. Doya doya çevreye bakamadın. En önemlisi ailene doyamadın. Bu saatten sonra hayatta alışmaktan başka şansın yok. Böyle olmamalıydı.
Ah, ne yazık ya. Bu halde dışarı çıkmış zavallı.
Gözlerinin yerindeki çukur da ne öyle? Ha ha ha, çok komik duruyor.
Belki de onun suçu değildir. Zorunda kalmıştır belki.
Ne garip hayat. En azından kulaklarım hala çalışıyor. Bu hayatta iyiler kadar kötüler de var. Erkek dalga geçerken kız sahip çıkmaya çalışıyor. Ama kız beni tanımıyor. Asıl mesele bu. Keşke bana karşı herkes o kız gibi olsa. İnsanlar sanki bu hayatı ben seçmişim. Gözlerimin olmayışının beni mutlu ettiğini düşündükleri için böyle garip konuşuyorlar sanırım.
En iyisi eve gitmek sanırım. Böyle kendimi daha kötü hissediyorum. Şaka gibi. <laughs> Ailem bile bu halimden korkup kaçmışlar herhalde. Ne komik bir hayat. Galiba bu hayat kusurlu hiçbir şekilde kabul etmiyor. Aslında böyle olmayı seçmedim ki. Böyle olmasam daha mutlu olurdum. En azından arkadaşlarımın aramasını beklerdim. Hayatımın bu şekilde devam edeceği korkutuyor biraz. Bu şekilde de bir şeyler başaracağımı herkese göstereceğim. Hayallerimden vazgeçmeyeceğim. Hayatımın böyle devam edip gitmesine göz yummayacağım, yumamam. Ve arkamdan bu halde başardıysa gözleri olsa ne yapardı diye söyleyecek insanlar. Ve bana imrenerek bakacak. Belki bu hayatta kusurlu insanların da başarılı olacağını gösterip başka kusurlu insanlara da ilham olurum. Kim bilir?